Herkese merhabalar, Ozi to Anime kanalına hoş geldiniz. Ben Ozi, bugün sizlerle Oshi no ko mangasının yüz altmış dördüncü chapter'ını okuyoruz. Hemen chapter çıktı dedim, ben yine her zamanki gibi Türkçe'ye çevirdim. Ee, ufak tefek hatalar yapmış olabilirim. Ben kişisel olarak çeviriyorum Türkçe'ye. Mangayı söylemem gerekirse de inanılmaz e, hoşuma giden bir bölüm oldu. E, ve sonraki bölümleri de inanılmaz merak ettiğim bir bölüm oldu. Hemen hızlıca e, mangaya başlayalım ama ondan önce birkaç tane şey söylemek istiyorum. İlk önce e, daha fazla anime ve manga içeriği için kanalıma göz atabilir ve videoları beğenirseniz ve abone olursanız bana çok büyük destek olursunuz arkadaşlar. E, ikinci söylemek istediğim şey ise e, Oshi no ko mangasını ne zaman ve nereden okuyabileceğiniz. Oshi no ko mangası her çarşamba günü saat altıda, Türkiye saatiyle altıda çıkıyor ve e, kendi resmi sitesinden, şu an gördüğünüz kendi resmi sitesinden e, İngilizce bir şekilde okuyabilirsiniz. E, Türkçe bir şekilde maalesef e, okuyamıyoruz. Ben de sizler için bölümü çevirdim. Hemen e, chapter'a başlayalım. Chapter yüz altmış dört. E, chapter'ın ismi finale, e, yani bir son ya da son perde diyebiliriz. Ki kimin son perdesi olduğunu da geçen bölümden biliyorsunuzdur. Bu arada Oshi no ko mangasını da eğer okumadıysanız veya ikinci sezonu izleyip de mangaya daha geçmediyseniz, e, hemen kartlardan, e, güncele kadar olan videomu izleyip bizlere katılabilirsiniz. Manganın finalinde bizlere eşlik edebilirsiniz sizler de. Dediğim gibi, e, bu bölümde yine, e, geçen bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat geçen bölüm kaldığımız yerden devam ederken bu sefer farklı bir yeri görüyoruz. E, bir stü-, şeydeyiz. E, açık hava konserinde mi diyelim, bir konserdeyiz. Bu konserin, e, Bikomachi konseri olduğunu zaten biliyorsunuzdur. En son Ruby'yi bıraktığımızda Bikomachi konserindeydiler. Zaten şurada küçük bir, e, şeyde arkadaki işaretin Bikomachi, e, işte live tour olduğunu görüyorsunuz. Devam edelim. E, hemen arkasından işte Bikomachi üyelerini görüyoruz burada. E, Kana, Memcho var. Kana'nın endişeli bir şekilde A-, Aqua'yı aradığını görüyoruz. Tam bu sırada zaten Aqua ile Kamiki olaylarının yaşandığı şeyle paralel. Hatta belki bu olaylar birkaç saat sonrası o olayların, tabi bunların ve buradaki kişilerin bu olaylardan bir haberi yok. Kana'yı dediğim gibi çok endişeli bir şekilde görüyoruz ve Kana'nın Aqua'ya ne kadar değer verdiğini zaten biliyoruz. Ben de kişisel olarak Kana'yı çok seviyorum ve bu kadar endişeli görmek Kana'yı beni üzüyor. Hemen arkasından, e, belki de bu önümüzdeki bölümlerle dahil Ruby'yi son kez gülerken görüyoruz. Ben Ruby'nin, e, bir daha bu kadar güleceğini veya mutlu olacağını düşünmüyorum. Tabii birkaç farklı teorim daha var bölümlerde ne olabileceği ilgili. Onu da videonun sonunda konuşacağız. Ve, e, geçiyoruz geçen bölümde kaldığımız yere artık, yani o ıssız, soğuk kış günü gelen denize.
Aqua'yı görüyoruz. Burada e, nefes alıyor gibi ve boğulma sesleri var burada. Biraz boğuluyormuş gibi ve Aqua karşımızda. E, çok acı verici olduğunu, çok soğuk olduğunu, karanlık olduğunu ve nefes almak istediğini görüyoruz Aqua'nın. Burada e, şuraya yaklaştırmak istiyorum sizlere. Şu gözlerindeki detay, kanlanması, e, bir taraftan dediğim gibi şuradaki ışığının, yıldızının sönmeye başlaması ve Aqua'nın yüzündeki dehşet o kadar güzel bir şekilde verilmiş ki Aqua ölmek istemiyor. Gerçekten Aqua ölmek istemiyor. Aqua yaşamak istiyor ama işler artık çok geç ve benim geçen bölümde dediğim gibi yani buradan Aqua'yı kim kurtarabilir? Şu an kimse kurtaramaz Aqua'yı diyordum ve dediğim şey de gerçekleşiyor. Aqua sonsuzluğa doğru yavaş yavaş e, gidiyor. Ya burada şey düşünebiliriz, yani Aqua yüzme bilmiyor mu gibi şeyler düşünmeyin. E, bunlar saçma olur. E, böyle bir psikolojide, böyle bir yaralanma sonucunda, böyle bir e, düş, düşme sonucunda e, kimse buradan e, artık yüzme ile veya o tip bir şeyle kurtulamayacağını e, biliyordur. Bunlar artık e, psikolojik olarak da çok e, sıkıntılı durumlar diyebiliriz galiba. Dediğim gibi burada Aqua'nın yine kendi içindeki konuşmalarını görüyoruz. E, kalbim ve vücudum çığlık atıyor, yaşamak istiyorum diye dediğini görüyoruz. Yani Aqua gerçekten ölmek istemiyordu ama bir şekilde e, bu onun ölümü oldu. Korkuyor, korktuğunu görüyoruz, pişmanlıkları olduğunu görüyoruz Aqua'nın ve e, Aqua'nın artık e, son nefesini verdiğini buralarda görüyoruz. Çok acı verici bir şekilde diyor ve aslında çok güzel bir panel olduğunu düşündüğüm bu panelde. Altta bir Komachi üyelerini görüyoruz. Memcho, Ruby ve Kana. Yukarıda bir yıldız parlıyor. Aqua'nın yıldızı. Bir şarkı duyabiliyorum diyor. Ee, ben de bir şarkı duyabiliyorum. Şu an burada benim kafamda e, şey çalıyor. Popin iki çalıyor. Ben bir haftadır Popin iki dinliyorum. E, istikrarlı bir şekilde hiç bozmadan. Şu an Aqua'nın kafasında Popin iki çalıyor muhtemelen. <laughs> Neyse ya da ben öyle düşündüm diyoruz ve aslında yukarıda ne kadar güzel bir sahneyi görürken Aqua'nın da gözlerinin kapandığını ve artık yıldızının yok olduğunu görüyoruz ve Aqua'ya vedamızı zaten etmiştik. Elveda Aqua Hoşino. Bu panel çok anlamlı bir panel olmuş. E, açıkça ilk görümde de çok hoşuma gitti. Çünkü Aqua'yı gülerken, öldüğünde gülür, güler halde görüyoruz. E, mutlu bir şekilde öldüğünü görüyoruz en azından Aqua'nın. Evet pişmanlıkları vardı, evet ölmek istemiyordu, yaşamak istiyordu. Ve ama mutlu bir şekilde olduğunu görebiliyoruz. En azından ben buradan öyle görüyorum. Veyahut bu panelin ben de ileride deneyeceğim, e, videonun sonunda deneyeceğim bir teoriye bir kapı açtığını düşünmekteyim. Devam edelim. E, Chapter yüz altmış dört finale dediğimiz işte o olayın yaşandığı, o aksi olayın yaşandığı çirkin yer diyelim. Ve hemen arkasından da Artık e, ertesi güne gelmiş durumdayız. Normal insanları görüyoruz, işlerine güçlerine giden. E, şurada bir şey yazısı var. E, Jugo e, Nenno. on beş yıllık yalan e, Dayı Hitto yazıyor muhtemelen burada. Zaten şurada da yazmışlar aynen. E, işte on beş filmle ilgili büyük bir hit oldu diye. Ondan sonra ne oldu diye başlıyor hikaye ve bizim burada birinin Aqua ile resmen konuşurmuş gibi e, sohbet ettiğini görüyoruz ve aslında şu panelde kim olduğunu biz anlıyoruz. E, anlamadıysanız da Ake, Akane, Akane olduğunu ilerleyen bölümlerde göreceksiniz zaten. Buralar önemli, biraz okuyarak gidelim. Ondan sonra ne oldu? Artık bilmediğim bir hikaye diye başlıyor. Vücudun olay yerinden yirmi kilometre ötede bir balıkçı tarafından bulundu. Hasar oldukça azdı. Kış denizin soğukluğundan olsa gerek diyor. Biz Aqua'nın e, öldüğünün artık bundan sonra garanti ve kesin olduğunu anlıyoruz. Ki e, işte vücudun bulundu. E, soğuktan dolayı donmuş bir şekilde bulundu. Ondan dolayı işte ceset tanınabilir bir durumda diyebiliriz. E, burada Akane Aqua ile sohbet ediyormuş gibi. Sanki ona öldükten sonra yaşanan hikayeleri anlatıyormuş gibi. Ondan sonra tabii ki de bu büyük bir haber oldu. Senin Kamiki tarafından öldürüldüğün söylendi. Bunun üzücü olduğunu ve onun sana kızgın olduğunu söylediler. Buralar zaten Aqua'nın Kamiki'yi öldürürken planladığı şeylerin bir yansımasını görüyoruz ki ya şuradaki A, Arima'nın, Kana'nın şuradaki dehşete kapılmış yüz ifadesini, ya bu çok inanılmaz bir şey ya. Düşünsenize sabah bir açıyorsunuz kanalı, sevdiğiniz kişi, arkadaşınız, dostunuz ölmüş. Ya ben de ölen kişi de çok böyle e, nasıl söyleyelim, popüler olan bir kişi. Yani son döneme inanılmaz popüler girmiş bir filmin işte e, oyuncusu, yazarı ve bir genç oyuncu. Çok inanılmaz büyük bir haber oluyor tabii ki de. E, burada işte aynı zamanda biz e, Miyoki'ydi yanlış hatırlamıyorsam, Miyoki-san'la Ichigo'yu görüyoruz. Nemcho da tabii de çok şaşırıyor. Evet ve altta artık zaten Akane'yi görüyoruz. Ama bunlar gerçekler değildi değil mi diye soruyor. Ve biz Akane'nin aslında Aqua'nın planlarını anladığını anlıyoruz burada. E, ellerinde çiçeklerle Aqua'ya veda etmeye gelmiş. Evet. E, I will settle this matter in the, in the meantime you'll have to protect Ruby. Burayı e, Türkçe çevirmememin sebebi <laughs> arkayı silince görsel bozuluyordu. Ben de mecburen böyle bırakmak zorunda kaldım. E, bu sorunu halledeceğim. Ne olursa olsun şey, aynı zamanda e, Ruby'yi de koruyacağım diyor burada Aqua ile Akane arasında geçen konuşmayı. Bu galiba şeydeki e, daha önce gördüğümüz konuşmalardan bir tanesi. E, sadece Ruby'yi, onun geleceğini korumaya çalıştın değil mi diye soruyor Akane kendi kendine geçmişi hatırlayarak. Bundan dolayı Kamiki'yi öldürdün ve intihar ettin diyor.
Ve kesinlikle geleceğe, geri geleceğine emindim, inanmıştım diyor e, Akane. Çünkü yüz ifadelerin ben gelecekte yaşamak istiyorum diye bağırıyordu. Sen ölmek isteyen biri gibi durmuyordun diyor Akane. Neden sana yardım etmeme izin vermedin? Eğer isteseydin biz birlikte mükemmel bir cinayet planı hayal yapabilirdik, planlayabilirdik. Katil olmaya hazırdım diyor. Şimdi arkadaşlar Akane'nin e, manganın başından beri Aqua'ya olan sevgisini, tutkusunu ve onun için her şeyi yapabileceğini biz bir kez daha burada görüyoruz. Akane gerçekten e, seven, tutkulu bir kadının yansıması gibi Oshi no Ko'da. Yani Aqua için her şeyi yapmaya hazır. Onunla yeter ki o yanında olsun. Onunla birlikte her şeyi yapmaya hazır. Ki zaten eski burada eskiyi hatırladığı zaman Aqua'nın da böyle bir şey yapacağını tahmin ediyor. Onun için Akane e, diğerlerine nazaran şaşırmıyor ve bunun Aqua'nın planının bir parçası olduğunun farkında. Ama buna rağmen Akane Aqua'nın ölmek istemeyeceğini inanmış durumda. Yani ne olursa olsun diyor, Aqua bana geri dönecektir diyor. Aqua ölmek isteyen biri değil diyor ama bir şekilde öldü. Şimdi aklımda dediğim gibi birkaç tane teori var. Değineceğim. Bir bölümü bitirelim önce. Ee, inanılmaz güzel bir son panelle e, bölüme veda ediyoruz. Seninle birlikte olduğum sürece cehenneme bile giderdim diyor. Dediğim gibi Akane'nin e, tutkuluyla seven bir kadının e, düşüncelerini görüyoruz biz aslında bu chapter'da. Ve Akane üzerine akan bir chapter olduğunu görüyoruz ki e, bunlar daha sonun başlangıcı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Önümüzde iki chapter daha var. Ve o iki chapter'da neler olabileceğini anlatacağım birazdan. Genel anlamda bu chapter'ı ben çok beğendim. Akane üzerinden yani Aqua'nın ölümüne e, tepkileri biz göreceğimizi zaten bekliyordum. Şimdi gelelim önümüzdeki chapter'larda ne görebiliriz? Benim aklımda neler var? Şimdi birinci seçenek olarak şunu görebiliriz. Akane chapter'ı bu bölümde gördük yüz altmış dörtte. yüz altmış beşte göreceğimiz bir Kana chapter'ı ve yüz altmış altıda göreceğimiz bir Ruby chapter'ı. Yani finalde Ruby chapter'ı göreceğiz. Hepsinde aynı bu chapter'da olduğu gibi Aqua'dan sonra yaşananları onların gözünden gördüğümüz bir hikaye. Kana'nın gözünden göreceğiz bir dahaki chapter'da. Ondan sonraki chapter'da Ruby'nin gözünden göreceğiz. Bu benim ilk düşüncem. Yani bu çok yüksek ihtimalle olma ihtimali yüksek gördüğüm bir e, olay örgüsü. Yani bu chapter'da Akane'yi gördük. Sonraki bölümde Kana'yı göreceğiz. Ondan sonraki bölümde Ruby'yi göreceğiz. Zaten fark ettiğiniz üzere aslında ana karakterimiz Ruby'nin, yani olayları yaşayan en merkezdeki kişinin bu chapter'da hiç olmadığını görüyorsunuz. E, eğer tahminim doğru çıkarsa da biz Ruby'nin yaşadıklarını son bölümde göreceğiz. Bu benim birinci tahminim.
Olasılık olarak yüksek olma ihtimali olan bir şey. Ee, şimdi gelelim benim ikinci olarak düşündüğüm ve olasılık olarak zor gördüğüm ama neden olmasın diye düşündüğüm bir e, final bölümü var. Şimdi ilk önce finale kadar açıklanmayan bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi e, işte bu bizim e, Tsukuyomi dediğimiz karakterin kim olduğu. Bu karakterin amacının ne olduğu, nereden geldiği, nasıl tanrısal güçlere sahip olduğu. Bu karakterle ilgili biz hiçbir şey görmedik şu ana kadar. Çok az şey gördük. Ben artık o karakterle ilgili gizemin çözüleceğini ve o karakter e, bağlamında, o karakterle birlikte Aqua'nın geri gelece-, gele, geri, geri gelebileceğini düşünüyorum en azından. Bu nasıl olabilir? Ee, yani belki olaylar yaşanmamış şeklinde olabilir. Aqua hayata geri dönebilir. Belki reenkarnasyon yoluyla geri dönebilir. Ya da Aqua da e, Tsukuyomi gibi bir karakter olabilir. Yani o da tanrısal bir karaktere dönüşebilir. Ama bir şekilde Aqua geri gelebilir. Ve e, bu geri gelmesi sonucunda biz önümüzdeki chapter'larda onun nasıl geri geleceğini görebiliriz. Ama dediğim gibi bu düşük ihtimalle gördüğüm bir şey. Çünkü Aqua'nın mutlu bir şekilde öldüğünü görüyoruz. Bana şu soruyu sorduruyor. Ya bu adam ölmek istemiyordu. Niye mutlu bir şekilde öldü o zaman? Ya demek ki bir şeyler mi oldu da bu böyle mutlu? Bir şeyler mi gördü de bu şu an mutlu? Hani evet diyebilirsiniz, o şarkıyı duydu ondan dolayı mutlu diyebilirsiniz ama ben farklı yönlerden de bakmak istiyorum. Dediğim gibi Akane önemli bir karakterdi bu bölümde. E, kesinlikle ben Kana'nın da böyle bir chapter'da ya da böyle bir kısımda Kana'nın da tepkilerini göreceğimizi bekliyorum. Ki zaten bunu beklememin bir sebebi daha var. Şimdi hemen e, onu açmak istiyorum ben sizlere. Hemen şuradan e, şu an gördüğünüz üzere. E, bu chapter çıktıktan sonra şöyle bir şey paylaşıldı. Oshi no ko iki weeks left until com- e, completion. E, Kana Arima, for you took only at me. E, my current dream is to become your Oshi. E, işte Kana Arima, Akuna, Akane ve Memcho'dan e, son iki bölüme giderken e, son şeyleri görüyoruz. Kana'nın burada sözleri e, önemli. Kana'nın manganın başından beri söylediği şeyleri aslında bir e, paralellik taşıyor. Her zaman bunları söylüyor zaten. Senin sadece bana bakmanı istiyorum. E, ve şu anki hayalimde senin bir numaran olman, yani Oshin olman diyor ama biz ondan senin bir numaran olman diye çevirmemiz daha doğru olur. Akane'nin aynı bu bölümde gördüğümüz gibi aynı kararlılıkta olduğunu ve sadece Aqua ile birlikte olmak istediğini anlıyoruz. I want to make you happy. That's been my only wish from the very beginning, you know. Ee, sadece seni mutlu etmek istiyorum. Ee, biliyorsun bu benim en başından beri tek dileğimdi diyor e, Akane. Yani Akane'nin amacı Aqua ile birlikte olmak. Aqua'nın mutlu olması. Memcho burada ne kadar önemli bir karakter bilmiyorum Aqua için ama bence e, birkaç olay yaşamışlardı Memcho'yla da. Ama hani böyle sevgilim babında değil, hani bir arkadaş babında.
Memcho için de e, starting something new is scary but I never stop taking the first step, that's my basic strategy. E, her zaman yeni bir şeylere başlamak korkutucudur ama e, I never stop taking the first step, ilk adımı atmak konusunda asla geri durmam. Bu benim en basit stratejim diyor e, Memcho'da ve bu şekilde aslında biz yüz altmış dördüncü bölümü tamamlamış oluyoruz. Sizlerin yüz altmış dördüncü bölüm hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. E, yoğun bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Özellikle Akane severler için Akane severleri üzebilecek bir bölüm olduğunu düşünüyorum. E, dediğim gibi önümüzdeki bölümlerle ilgili de iki farklı düşüncem var. Biri Aqua'nın e, geri geldiği senaryo. E, ikincisi her bölümde Kana ve Ruby'yi gördüğümüz bir senaryo. Ya bu arada Ruby'yi bilmiyorum. E, eğer Aqua geri gelmezse e, Ruby chapter'ını nasıl okuyacağımızı çok merak ediyorum. Muhtemelen yıkılacağız o chapter'da, onu da söyleyeyim. Hani Ruby severler varsa e, beni de yıkacak o chapter muhtemelen. E, çok üzücü bir chapter olacak. E, çok hüzünlü bir chapter olacak Ruby chapter'ı. E, ben öyle bekliyorum eğer Aqua geri dönmezse. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. E, Aka Akasaka'nın başka bir mangası olan Kaguya-sama Love is War'a baktığımız zaman Love is War'ın sonu beklendiği gibi olmuştu ve güzel bir sonu vardı. Mutlu bir sonu vardı. Ondan dolayı bir umut Aqua'nın geri dönmesini ve mutlu bir sonla manganın bitmesini istiyorum. Belki de burada yaşadığınız bütün hikayeler sadece Sarina'nın yatağında gördüğü bir rüyadan ibarettir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. yüz altmış beşinci bölümde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler dilerim.